Ay çok güzel ama.
Sahibi kapattım lan. Gap diyorum ayağım kafamı sikeyim.
Beyler, bayanlar, arkadaşlar, merhabalar kardeşler.
Kapatayım mı yine sayda?
Ben HCC, CS2 oynuyoruz.
Aa, stack yapabilirim. Neyse deneyelim ya.
Hafiften hafiften oyuna alışmaya çalışıyoruz böyle. Günde bir iki maç, günde iki maç. Go'nun yerini tutmuyor gibi şu anlık oyun ya. Tam grafikler güzel falan da.
Bende de devre dışı.
Biraz da düşürmek zorunda kaldım. Drop giriyor.
Onu yapabiliyorsun hızlıca ya.
Üstüme geliyorlar lan.
Rush var. A gel gel A gel.
Öldü.
Aa gel gel. Gel.
Silah aldım.
Rampa yakın gelmiş olabilir mi? Dikkat et.
Burada pusan var mı?
Gap'te biri.
Var var, B'de var.
Night varsa tek kaldı. Gap'te biri kanka.
Öldü gap'teki.
Bu CT'ye mi girdi?
Aa öldü mü? Öldü mü?
Hı,
Helal.
So.
Helal.
Sikiş. CS2'de de başladık sikiş, hadi bakalım.
FPS'imi göremiyorum ben ya.
Kanka
Konsola ne yazıyorduk?
CL Shadow FPS 1 yap.
yazıyorsun da.
Ama çok büyük oluyor ya.
He. Onu biri küçük yapmış ama nasıl yapmış bilmiyorum ya.
Attım falan. Mid flash adı.
Mid koşuyor. Amına koyayım.
Aa mid flash 2.
Pompalıyla mid koşuyorlar lan.
Beklediğini düşünüyorum.
Yara yiyordun az kas.
Aga normalde çok yapıyordum da burada bir tık ürküttü. Saldığını düşünmüyorum.
Nice. <clears throat> Karşıdan biri düştü bu arada.
Bir de bomba, evet bomba çok şey oluyor ya. Hüseyin şu çocuğa atsana onu.
Ben AWP aldım ya. AWP skin takmayı unutmuşum ya.
<laughs>
Onu ben ilk başta bilmiyordum bile.
Arap deneyeceğim direkt.
Bakayım mid rushlarsa şu mid'e
Bura Faceit değil yalnız.
Eyvallah.
bir çakayım ben.
<laughs>
Ananın amı ya. Bu da mid rushladı AWP ile.
Nice, nice. Gap'te var. Gap'te var. Güzel, bekle.
Yani Mirage'le
City'den ben T'den oynayayım o zaman base'den.
Overpass oynamaktan bıktım yani. Seçemiyoruz haritayı. Sürekli onu seçiyor rakipler.
Nice, nice.
Nice.
Dust 2 zaten yok. Ama silah AP gitti benim ya.
Drop atarım, dur atayım.
Atayım mı? Hüseyin'e dur abi, dur abi. Atamam. Dur atıyorum Hüseyin.
Aa, yerde iki tane var.
Atmıyorum, iki tane var. Tamam RM hızlı çıkıyorum ben o zaman.
Ha.
Rampa gidiyoruz. Hadi bakayım.
Gap oynuyor sürekli kanka.
Drop. Tamam mid.
Gap'e cross'a vurdun her türlü ya. Flashladım rampa önünde bir tane.
Siz cross adam.
Öldü.
Oğlum Molly ne çok can yedi lan. Oğlum arka gelmiş.
Ha. Arkaya al, gap'ten oynadım.
Blue, Blue, Discord gelsene ya.
Sandbox var la sanki. Var var, sandbox var. Vurdum sandbox.
Geldi geldi. Aa. <laughs> Nice. Adamlar bilmiyor mu hep ya dediğim gibi.
Adamlar mal.
Adam arka geldi, info vermiyor.
İlk defa da mal rakip denk geldi yani. Geçen de ne kadar Faceit varsa, yayıncı varsa karşıya geldi.
Blue değil bizdeki.
Ebemizi siktiler ya.
Şey yeşil.
Yeşil olacak.
Aga renk körü olmuşum. Evet Blue benim amına.
<laughs>
Ben de diyorum blue. Blue diyor kendi kendine.
Ve oynayalım mı? Bunlar yine rampa gelir.
Hadi gidelim.
Flash almadım bir tane.
Flash at kanka.
Attım ben.
Attım bir tane.
Rushladı mid. Mid rushladı bir tane.
Kalabalık sanki burası.
Yakın yakın. Kutudaydı kanka, bayağı vurdum ona.
Denemez ki bir daha.
Mid var mid.
Ay, B'deki side'a kaçtı bu arada.
Mekanik kardeşim.
B side gitti.
Amına koyayım iyice Valorant gibi olmuş buraya.
Nice.
Bak buradaki göt veren.
B boş. <laughs>
Bu atı yakacağım.
Oğlum smoke flash gibi ya.
Hala midde bekliyor, görüyor musun?
Nice.
Maymun amına kodumun evladı.
Helal. Çok güzel.
O bir dakika biz VM modeli ayarlamadık.
Onu ben de ayarlamadım daha. <laughs>
Bak FOV 55'te kalmış 68. Dur bakayım maksimum 68 mi hala? Evet 68. Tamam. VM model offset. Randomize 1.
B koş. Koş.
Şunu biz de ayarlayalım ya.
Ne o ayar ya? Hangi ayar?
Şey veya VM model
Attım flash'ını.
Mid Molly geldi.
Bir yalan salladım.
Bir tane mid var.
Oyuna şimdi alışmaya başladım ya. 2-3 gündür.
2 mid düştü. AWP'si varmış Ball'un.
Bekle, kapattım smoke'lu orayı. Arkana bir de flash bıraktım. Bırak kanka.
Oyun ben grafikleri fazla düşürmüşüm ya.
Solundan gelirse solundan gelir bir şey.
City, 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 City. City, City. Nice, nice.
Nice.
Sprey gidiyormuş ya sanki. Biz alışmamışız da ondan ağlıyormuşuz ama.
Aynen ondan dolayı kanka.
Ya çok tilt'ti o oynadığımız zaman.
<laughs>
O zaman neymiş biliyor musun problem? Benim mouse'un şarjı bitiyormuş. O yüzden DPI Sense sürekli bozuyor. Şarjı biterken. Böyle son 2-3 dişte böyle bozuyor.
He.
Ha.
Oyunun ışıklandırması çok renkli ya, hala alışamadım ya. Adamları göremiyorum.
Ben kapattım her şeyi ya. Vibrance'ı kapattım, freestyle'ı kapattım.
Bunlar hepsi az mı stack yaptı?
Olabilme ihtimali yüksek.
İki kişi çıktı ya. Uyudum ya.
Ha, smoke'ta smoke'ta. Nice.
8-0. 13-0 olur mu acaba?
Bugün bir maç attık kanka. Sadece Smoke'a nade atıp Anubis'te mid'de, tamam mı? Smoke'a nade atıp oyunu bitirdik.
<laughs>
CS 2 mi?
Oğlum hiç ölmeden
Teslim oldu.
Suru verdi la adamlar.
oyun bitirdim lan.
Yoksa Valorant gibi 9'da mı bitiyor direkt? Nasıl bu amına?
Hayır hayır.
12'de.
Teslim oldular.
Kanka bu 13'te bitiyor ya.
Teslim oldu. 13 alan kazanıyor. 12-12 olursa 6 uzatma var, o kadar.
Hmm.
Adamlar suru vermiş amına.
3-3.
Evet. Go go go.
İyi, güzel oldu.
Lobi lideri bekleniyor diyor.